Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi kız hayranlarımla beraber 24 saat çukurda kalıyorum. deadpies ailesi, gördüğünüz gibi bugünkü çukurlarımız burada arkadaşlar. Burası benim çukurum. Burası arkadaşlar bir tane kız hayranımın çukuru. Diğeri de bir tane kız hayranımın çukuru.
Metin var ya, seni yeneceğiz, göreceksin. Senin hayranınız tamam ama seni yeneceğiz yani, o kadar.
Orasını göreceğiz. Sizler de videoyu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, videoyu beğenin. Gördüğünüz gibi burada ödüllerimiz var deadpies ailesi. Bunların içinde tabi arkadaşlar tuzaklar vesaire de var. Hem ödüller var hem cezalar. Şimdi birazdan bu çukurlara gireceğiz ve aralarından bir arkadaşlar buradaki ödülleri dağıtacak. Bakalım kimler kazanacak. Sizler de videoyu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hadi bakalım videoyu beğenin.
Ay senin hayranındım ben ayol ya.
Allah Allah ya.
Ulan var ya, seni hepimiz yeneriz, göreceksin sen çocuk.
He, yenersiniz, göreceğiz bakalım. Hadi deadpies ailesi, sizler de gücünüzü gösterin. Yorumları deadpies ailesi ölmez, bu savaş bitmez yazın. O zaman ben çukura girdim arkadaş. Vallahi billahi buradan bundan sonra da çıkamayız arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar var ya neler olacak neler, birazdan göreceğiz. Hepsini yeneceğim, hepsi pes edecek. Ulan var ya yine girdik şu çukura ya, şuna bak.
Ulan var ya göreceksin, pes etmeyeceğiz biz. Tamam o zaman ben de giriyorum arkadaşlar bu çukura, tamam. Girdim. Tamamdır, ben de giriyorum o zaman. Ay var ya hepsini yeneceğim, hepsini. Ay hadi bakalım arkadaşlar, bakalım neler olacak. Ben mi kazanacağım yoksa deadpies mı, yoksa 3. hayranı mı? Ayol tamamdır kızlar, siz kimden yanasınız? Ben Dead Pies'ı tutuyorum. Ayol ben de Dead Pies'ı tutuyorum ya. Evet ben de. Ay herkes de Metin'i tutuyor be. Uf, tamam bakalım kime gelecek, hazır mısınız?
Hiç olmadığım kadar hazırım vallahi, hadi bakalım.
Tamamdır, peki sen hazır mısın hayatım? Evet hazırım. Tamam canım benim, hadi bakalım. O zaman çeviriyorum. Hop. Aa vallahi Metin'e geldi ayol ya.
Allah bana mı geldi? Ulan var ya, tamam, numara söylüyorum.
Hadi söyle.
4.
Tamamdır ayol, bakalım hemen 4. sandıkta ne varmış. Şunu şöyle koy. Bunu alalım bakalım şöyle. Al bakalım, bunu sana veriyorum, tamam mı? Şöyle koydum, bakayım mı ne varmış? Ay çişli su var ayol. <laughs>
Ne? Ulan dalga mı geçiyorsun?
Hayır vallahi dalga geçmiyorum, al. Şöyle ben sana vereyim çişli suyu. Hadi bakalım, geçmiş olsun efendim, geçmiş olsun.
Arkadaşlar inanılmaz kötü kokuyor. Şuna bak, ödül gelmedi, ceza geldi. Allah kahretsin ya.
Ne yapalım ya, kısmetinde yokmuş ayol. Şöyle o zaman bu da gitti arkadaşlar. Bunu da böyle koyalım. Ulan var ya biliyordum böyle olacağını. O ne be? Hadi bakalım. O zaman bir tane daha çeviriyorum kızlar. Hoppa. Bir tane daha şöyle. Aha boşa gitti. Bir tane daha hop. Aha bu sefer gördüğünüz gibi sana çıktı hayatım. Ay gerçekten mi ya? Evet gerçekten sana çıktı ya. Tamam o zaman ben 8 açıyorum ya. Tamam hayatım 8. 8 numara, bakalım ne varmış. Ay sana da ceza çıktı ayol. Bu ne ya?
İğrenç. Bunu da böyle koyalım en iyisi. Al kız, bu da senin. Heh, şöyle vereyim eşyaları sana. Ayol bu ne ya? İğrenç, şuna bak, bir bu çıktı. Bir bu çıktı. Bunlar ne ayol? Deli misiniz ya? Şunlara bak. Ben ne yapayım bunlarla, burada ölüler var. İğrenç ya. Tamam, şurayı da şöyle açalım arkadaşlar. Tamam. Şöyle. Şunu da şöyle koyayım bari. Ne yapayım ayol ya? Dur bakalım, şöyle yaptık mıydı? Tamam, buraya koyamam mı? Koyamıyor muyum ya? Çıldıracağım vallahi şimdi ha. Tamam, şurayı kır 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 kır. Heh, tamam, koyamıyorum. Of ya, tamam, bir daha çevir şu çarkı. Tamam hayatım, çeviriyorum. Arkadaşlar direkt çeviriyorum gördüğünüz gibi. Hop. Ay Metin'e gitti. Metin kaç numara?
Ben 3 numarayı aldım.
Tamamdır ayol, hemen getiriyorum sana 3 numarayı. Tamam, şöyle bakalım arkadaşlar neler çıktı. Güzel şeyler çıktı bak bu sefer, hadi gene iyisin. Al sana şöyle vereyim.
Ulan görecekler, hepsini yeneceğim. Şu çişi de yeter be, kapatacağım.
Tamamdır, bekle. Şimdi arkadaşlar bir daha yapıyorum. Çevirelim bakalım, hop. Evet, sen ne çıkıyorsun hayatım? Hangi numara? Bir düşüneyim yo. Hadi düşün de kararını ver bakalım yo. Ben 5 numarayı alıyorum ayol. Tamamdır, hemen 5 numarayı getireyim sana. Evet, 5 numarada acaba neler var merak ediyorum ama bakmayacağım. Al bakalım hayatım, koydum oraya. Ay çok sağ ol yo. Hemen yine çeviriyorum arkadaşlar. Şöyle. Hop, boşa geldi bir tane daha, hoppa. Ay Metin gene sana geldi ya.
Ulan var ya, şanslı adamım arkadaşlar ya. Tamam, 2 numara.
Tamamdır, hemen getiriyorum. Şöyle verelim bakalım Metin'e bunu. Hadi bakalım arkadaşlar, şöyle koyuyorum. Şöyle sandığının üstüne koyayım.
Acaba neler çıktı arkadaşlar? Birazdan hepsini koyacağım.
Tamamdır canım, koyarsın sen. Hadi bakalım arkadaşlar, son 6, 7 ve 1 numara kaldı ya. Şöyle bir daha çeviriyorum. Ay bir daha boşa geldi şöyle. Şöyle ah sana geldi canım benim. Oley be, sonunda. Ben 1 numarayı aldım canım. Tamam hayatım, hemen getiriyorum. Evet arkadaşlar, bu ne ya? Ay bir şeyler çıktı bu kıza. Ne çıktı acaba böyle? Al bakalım, sana da şöyle vereyim. Tamamdır, bir daha çevirelim şöyle bakalım ayol. Ay Metin gene sana geldi ya.
2 numara, 2 numara.
Ay dur, onu almadılar mı? Aldılar ayol. 2 tane kaldı. 6 ile 7.
O zaman 6'yı alayım ben. Arkadaşlar merak ediyorum.
Tamam canım, hemen getiriyorum 6 numarayı. Evet arkadaşlar, hemen şunu götürelim ve verelim. Tamam. Sırada bu kaldı. Bakalım buradan ne çıkacak o. Şöyle. Ah. Bir dakika ya, yanlış çevirdik galiba. Neyse tamam, artık çıktı bile. Bu kıza vereceğiz. Yapacak hiçbir şey yok alayım. Al bakalım, bu da senin. Ay çok sağ ol ya.
<laughs> Arkadaşlar burası iğrenç. Ulan şunlarda neler var bir bakayım arkadaşlar. Ha güzel güzel güzel, bak bu güzel. Şunu bir alayım arkaya, şurayı bir kapat, tamamdır. Heh. Sandıkla kapattım ya çişi sonunda. Bunu böyle koyalım.
deadpies ailesi, şimdi buraları güzel güzel şeyler yapacağım. Birazcık tabi kazmam lazım arkadaşlar buraları. Şöyle kazıyorum arkadaşlar. Sizler de videoyu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, videoyu beğenin. Ulan var ya, pes etmeyeceğim ben. Bana bayağı bir şey çıktı arkadaşlar sonuç itibariyle. Bakalım daha neler çıktı. Şimdi şunlara da bakacağım ama ondan önce şuraya bir delik açayım. Tamamdır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buraya tam olarak bunu koyuyorum arkaya. Jacuzzi koydum gördüğünüz gibi. Bunun içine böyle girebiliyorum. Evet arkadaşlar, çıkalım vallahi bakalım böyle de. Bakın arkadaşlar, 10 numara jacuzzi'm var vallahi. Tam da böyle güzel bir yerde. Tamam arkadaşlar, bu güzel. Şimdi şunu bir kıralım. Şimdi diğer sandıklarda neler var merak ediyorum. Bakalım. Aa, mutfak çıkmış lan. Arkadaşlar bana da bayağı bir şey çıkmış he. Vallahi bayağı bir şey çıkmış. Bunu böyle koyuyorum. Bunu böyle koyuyorum. Burası arkaya bir nevi gördüğünüz gibi böyle tuvaletimi yaparken elimi yıkıyorum falan filan. Neyse bunları da alalım şöyle arkadaşlar. Şöyle bunları da al. Tamam, bunları da koy. Acaba bunda ne var? Bakıyorum. Oha, bunda da bunlar var. Lan bana resmen ev çıkmış ya lan. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kürekle şu tarafa doğru genişleteceğim şimdi yerimi. Tamamdır arkadaşlar. Sizler de videoyu beğenmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, videoyu beğenin. Gördüğünüz gibi buraya bu kadar genişlettikten hemen sonra buraya arkadaşlar 10 numara bir yer yapıyorum. Bakın bunu böyle, bunu böyle, bunu da böyle koyduk muydu? Tamamdır arkadaşlar. Yani şimdilik bence tamam oldu bence arkadaş. Ah, 10 numara. Ah, burayı da şöyle kazalım arkadaşlar. Var ya deadpies ailesi. Sizler de videoyu kesinlikle beğenin. Oh, mutfağım da oldu arkadaşlar. Şimdi şu tarafa doğru da bir tane kendime oturma odası yaparım arkadaşlar. Vallahi deadpies ailesi 10 numara 5 yıldız abi, ben karışmam. Kesin ben kazanacağım var ya, kesin. Tamam, şurayı da şöyle kazdık mıydı? Son case tamamdır arkadaşlar. Şunu şöyle koyalım. Aa yok, koyamıyoruz arkadaşlar. Vallahi koyamıyoruz. Şuradan kazacağız o zaman. Yapacak hiçbir şey yok. Çukuru ben bayağı genişlettim arkadaşlar. Baksanıza ya. Bayağı genişlettik resmen. Şöyle koyacağım ama he, bir üste çıkmam lazım arkadaş. Neyse ya, dur. Şöyle bir tane daha çıkalım. Ah be, kırıldı arkaya bu da. Çok güzel. Şunu koyamıyor muyuz şimdi? Koyduk. Güzel. Gördüğünüz gibi bunu böyle koydum arkadaş. Bunu da şöyle koydum arkadaşlar. 10 numara 5 yıldız bir yer oldu. Vallahi ben burada ömür boyu yaşarım bile lan.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi buraya bir tane delik açtım. Şimdi bana çıkan eşyalara bakın arkadaşlar. Burada bunlar var. Bunları böyle koyabilirim. Ha, tamamdır, yatağım bile var ayol. Tamam, bunu da şöyle koyacağım. Şöyle tamam arkadaşlar, sizler de videoyu beğenmeyi unutmayın. Gördüğünüz gibi 10 numara bir yer yaptım ben ya. He, gardırobum da burada. Of, çok güzel ayol. Bakalım bunda ne varmış? Bunda da yemekler var. Tamam arkadaşlar, ben burada ölene kadar yaşarım ya. Şuna bakın, çok güzel ya. Of, ben burada nasıl hayatta kalacağım? Bir tane böyle bir şey var elimde. Bu ne anlamadım vallahi. Aa bakın. Aa böyle demek ki. Dur lan, şuradan şöyle Metin'in evine bir şeyler atamam mı acaba ya? Şöyle şöyle. Neyse arkadaşlar, iğrenç ya. Ben burada bakalamam ki hayatta. Başka hiçbir şeyim yok ayol.
Şunu da şöyle at. Bunu da böyle atalım. Burayı genişletiyorum, hop tamam. Ayol ben ne yapacağım ya burada? Pes edeceğim ben galiba arkadaşlar. Şuna bakın. Burada kaldım resmen ayol. Aa, ben pes ediyorum ya. Buraya bak. Aa, vallahi pes etti ya yuh. Ayol ben pes ettim.
Aha yukarıda biri pes etti arkadaşlar. Vallahi ben karışmam. Yani ben pes etmem abi. Arkadaşlar vallahi 10 numara yerim var. Allah. Hii, yağmur yağıyor. Oha arkadaşlar olamaz. Hemen yağmurdan korunmak için şuraya geçeyim de ben. Of arkadaşlar yağmur yağması bizim işimizi zorlaştırdı. Toprak kayabilir.
Arkadaşlar yatıyordum ki bir de baktım yağmur yağdı. Burası aşağı gitti ayol ya. Ne yapacağım ben ya, ne yapacağım? Islandım iyicene. Öf, hiç sevmedim ben bu yağmuru ya. Arkadaşlar ben dayanmak istemiyorum. Ben pes edeceğim ya. Şuradan şöyle çıkacağım vallahi hem de. Ben pes ediyorum, yardım edin. Ayol olamaz, bu da pes etti. Yok artık ya, bunlar ne kadar dayanıksız ayol. Ay sus be. Allah'ım yarabbim. Ah. Ay çıkamadım bak gene ya. Kafayı yiyeceğim ya. Vallahi çıkamıyorum. Hop tamam arkadaşlar çıktım.
Aha vallahi ben kazandım arkadaşlar. 1 milyon doların sahibi benim. Hepinizi seviyorum. Sağ sol çıkan iki tane süper video tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Onlar da çok güzel videolar. Gördüğünüz gibi ben burada ömür boyu yaşarım demiştim. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Sağ sol çıkan iki tane süper videoya tıklayın arkadaşlar. Bay bay.